Rengin burası nere ya Allah aşkına?
İşte ne yapsaydım Timurcuğum? Karın böyle hastanede devriye gibi gezerken lobide mi buluşsaydık ha?
Hı, doğru.
Hı hı.
Evet.
Sen onu destekliyor musun? Beraber kararlar falan almışsınız. Karı koca olduğunuzu gizleyecek misiniz?
Sen nereden biliyorsun?
Bahar az önce yanımdaydı.
Ne dedi?
İşte bunları söyledi Timur. Ya siz ne kadar tatlısınız öyle ya. Ben size kıyamam, bayıldım.
E ne yapsaydım Rengin yani hastaneye geleceğim diye tutturdu. Yani gelmesin diye eve mi kilitleseydim? Hem zaten Bahar iki güne kaçar merak etme yani. Hem sen kocası değil misin? Ne bileyim bağır çağır bir şeyler yap bunu alsın yılsın çeksin gitsin. Hem zaten bir şey yapamayacak o. Bütün işler diğer asistanlara kalır. Ondan sonra asistanlar da onu dışlayacak. Bahar da zaten sevilmemeye <laughs> gelemez merak etme sen. İki güne istifa eder o.
Neden boşanmıyor o zaman senden?
Nasıl? Ne alakası var Rengin?
Şimdi demedin mi sen madem sevilmemeye dayanamıyor? Sahi siz nasıl yürütüyorsunuz bu evliliği? Timur sen onu seviyor musun?
Rengin konuyu saptırma Allah aşkına ne alakası var? Bi- biliyorsun neden bitiremediğimi evliliğimi. Bir önce çocukların bir kendine gelmesi lazım ya. Lütfen biraz sabret ya lütfen.
Ona sabret, buna sabret Timur. Bak ben Bahar'ın istifasını falan bekleyemem. Ya Timur bak Allah aşkına bir çözüm yolu bul. Yoksa bu iş burada biter, tamam mı?
Rengin.